Düşüncesizlik, beceriksizlik, sakarlık, bilinçsizlik, eğitimsizlik. Ben bunların hepsine aptallık diyorum. Hepsine. Yani eğitimsizim ama öğrenmeye çalışıyorum. Benim için bir şey ifade etmiyor. Eğitimsiz, sakar, nefret ederim sakarlıktan. Ve özellikle bütün ebeveynleri de uyarıyorum. Kendi çocuğumu da uyarıyorum. Herkesi uyarıyorum. Biz bu cep bilgisayarları, onlara cep telefonları demek istemiyorum. O cep bilgisayarları yüzünden Alzheimer çocuklar yetiştiriyoruz. Allah saklasın, böyle demek istemiyorum ama Alzheimer çocukluklar yaşıyorlar, Alzheimer gençlikler yaşayacaklar ve beceriksiz, motor hareketleri düzensiz, sakar, yolda yürürken bile durup dururken düşebilen, bir çay bardağını bile taşıyamayan sakar, aptal, düşüncesiz, bilinçsiz, kafası sürekli başka bir yerde, I Q'su düşük, beyni küçülmeye başlamış çocuklar yetiştiriyoruz. Çok dikkat etmek lazım. Eğer mümkünse okuldaki diğer çocukları kıskanması ya da başka bir çocukta var onda niye yok ön yargılarını, basma kalıp e, endişeleri bir kenara atalım ve çocuklardan bu cep bilgisayarlarını alalım.